MEV Koleji Özel Güzelbahçe Okulları sunar. Radyo Tiyatrosu. Öğrenciyiz Biz. Derleyen ve yöneten Aysel Güzel. Efektör Serhat Yeken. Oynayanlar MEV Koleji 4. sınıf öğrencileri.
Arkadaşlar dün çok düşündüm.
Düşünmek mi? Bir kelime bir insanın ağzına bu kadar mı yakışmaz?
Ben şu an şok. Bu tarihi bir kenara not edelim. Sevgili günlük, bugün günlerden 15 Mayıs. Arkadaşımız düşündüm dedi.
Susun ya. Bakın bakın. Her durumu dinlerken aklıma geldi. İşin içinden çıkamadım. Çözüm sizde. Hazır mısınız? Soruyorum.
Sor.
Sor.
Kar yağınca kar lastiği takıyoruz ya. Yarın don olacakmış. Don lastiği takalım mı?
İğrençsin.
Akşam düşündüm deyince aklıma geldi. Ben de haberleri izlerken aklıma geldi.
Sen ne yumurtlayacaksın bakalım?
Hüseyin Bolt 9.69 saniyede 100 metre koşuyor. Ben 9.69 saniyede koltuktan kalkamıyorum.
Ya arkadaşlar, şu öğretmenlerin maaş almalarına gıcık oluyorum.
Neden? Ne var bunda?
Ama biz çalışıyoruz, onlar para kazanıyor.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık, üzülecek martılar.
Çocuklar, çocuklar, Primadonna geliyor.
Günaydın Çocuklarım, sizi böyle güzel ve kaliteli müziklerle dans ederken görmek ne kadar güzel. Hep böyle güzel müzikler dinlemelisiniz. Unutmayın, müzik ruhun gıdasıdır.
Yani hocam ruhunuz acıktığında müzik merkezlerine mi gitmeliyiz?
Hocam hangi müzik az kalorili?
Diyetteysek hangi müziği tercih etmeliyiz?
Hafif batı müziği al canım, en az kalori onda.
Çocuklar, çocuklar konumuza dönelim. Hapçiu!
Çok yaşayın.
Hep beraber.
Çok yaşayın.
Tamam çocuklar, evet. Müziği içinizde, ruhunuzda hissedin diyorum. Bakın şimdi sesim o kadar güçlü ki en tiz sesimle bu kadehi kıracağım. Gördünüz mü?
Hocam şimdiye kadar duyduğum en muazzam ses.
Evet öğretmenim, çok güzel.
Evet.
Susun.
Beğendik.
Ben de size böyle fırsatlar tanıyorum. Öyleyse hemen sözlüğe geçelim.
Öğretmenim olmaz ki. Ne olur siz ders anlatın bize.
Evet, başlıyoruz çocuklar.
Öğretmenim ben aslında hazırım ama şimdi hazırlıksızım. Her an hazır olabilirim de. Bakın hazırlık deyince aklıma ne geldi?
Beni oyalamaya kalkmayın. Bu ders sözlü yapılacak, o kadar. Kızım nedir o elindeki?
Ah öğretmenim ah, aşk hikayesi. Hem de çok üzünlü. Durun anlatayım size.
Öğretmenim lütfen anlatsın ne olur.
Peki ama çok kısa, sonra sözlü var.
Her şey o güneşli günde başlar. George genç bir iş adamıdır. Helen genç bir kız. İkisi bir parkta çarpışarak karşılaşırlar. Ama ne romantik değil mi? Sonra arkadaş olurlar. Çok mutlu, güzel günler yaşamaktadırlar. Ama ne olursa ondan sonra olur öğretmenim. İşte hikayenin en acıklı yeri. Helen yani sekreter, yani George'un sevgilisi var ya, hasta olur hasta, hem de çok hasta.
Sonra?
Sonrasını bilemiyorum öğretmenim. Ben de orada kalmıştım.
Lütfen okusun, hepimiz sonunu öğrenmiş oluruz. İnanın öyle merak ediyorum ki bu gece asla uyuyamam.
Ne okuması? Ver bakayım şunu sen bana. Dersi aşk romanı he? Kaçıncı sayfada kaldı? Neyse aman tamam, derse dönelim.
Arkadaşlar sıra bende. Öğretmenim fularınızı nereden aldınız? Çok şık da. Aslında siz hep yurt dışına alırsınız giysilerinizi ama.
Hatta ünlü bir marka öğretmenimiz adına tasarım yapmak istedi de öğretmenimiz pek reklam sevmiyor.
Harika giyiniyorsunuz öğretmenim.
Durun derse.
Hele o yüzükleriniz, küpeleriniz, gerçekten hayranım size öğretmenim.
Öğretmenim geçenlerde Miss Türkiye güzellik yarışması vardı. Başvurursunuz diye çok bekledim.
Şımartıyorsunuz çocuklar beni.
Ama öğretmenim bu kadar alçak gönüllü olmaya gerek yok ki.
Bu sene başvururum öğretmenim.
Yok artık, daha neler.
Öğretmenim önce Türkiye Güzeli, arkasından Dünya Güzellik Yarışması. Miss World 2021'de birincilik kesin bizim.
Öğretmenim, modacı olmayı hiç düşündünüz mü?
Yok canım.
Öyle güzel renk uyumları ve kombinler yapıyorsunuz ki benim diyen modacıya taş çıkartırsınız.
Öğretmenim, giyim tarzınıza çığır açıyorsunuz. Bu arada kilo verdiğinizi de fark etmedik sanmayın.
Tamam artık.
Olur mu öğretmenim, sizin güzelliğinizi ne kadar konuşsak bitmez. Ziller çalsa, teneffüsler bitse yine de konuşsak.
Evet öğretmenim, hep konuşalım.
Susun diyorum, susun. Bu defa oyunuza gelmeyeceğim. Her hafta aynı şey ya. Hep dersi kaynatma.
İşte bu son koz. Bu da tutmazsa kaçış yok arkadaşlar. Ah öğretmenim.
Ne oldu yavrum?
Öğretmenim söyleyemeyeceğim. Burnunuz.
Ne varmış burnumda?
Burnunuzda kocaman bir sivilce çıkmış öğretmenim. Bu güzelliğe yakışır mı hiç?
Olur mu? Ben daha az önce aynaya bakmıştım. Nasıl ya?
Hiç olur mu öğretmenim? Sizi düşünüyoruz. Gelin revire gidelim de hemşire hanım bir baksın. Böyle dolaşamazsınız.
Bırakın beni, beni kandıramazsınız. Size yeni şarkı öğreteceğim. Bırakın dedim, bırakın. Bu şarkıda yeni notaları öğreneceksiniz. Şimdi siz söyleyin bakalım.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarımla sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım.
Kulaklarım, beynim, kalbim, ölüyorum galiba. Bunu duyacağımı ölseydim daha iyiydi. Daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum bu sınıftan.
Yaktın sen beni.